Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. Evet, şu anda beni izleyen Güneş Burcu, Ay Burcu, Yükselen Burcu, Yengeç Burcu olan sevgili dostlar, şu anda niyetinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Niyetinize dair bir şeyler duyacağınızı düşünüyorum bu açılımda. Ve hemen başlamak istiyorum sevgili yengeçler. Şöyle fincanımı açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım. Evet dostlarım. Arkadaşlar, böyle bir ev işiniz mi var? Evle alakalı bir konunuz mu var? Bakın şöyle bir çatı görüyorsunuz. Şöyle evde çıkmış ama bakın böyle bir dar sanki böyle ince, hani normal bir ev görüntüsünden ziyade görüyorsunuz değil mi? Böyle bir ince gibi arkadaşlar. Şimdi bu evin bu şekilde çıkması aslında aydınlık. Yani kötü bir durum yok. Negatif bir durum yok inşallah, merak etmeyin. Sadece bu evle alakalı arkadaşlar bir şeyler olacak, olacak, çözümlenecek de birazcık böyle sizi uğraştırabilir. Birazcık daralabilirsiniz. Birazcık zaman zaman bunalabilirsiniz. Ama burada özellikle bir mesaj var. Diyor ki vazgeçme. Hani bırakma, sabret, sabırlı ol. Bir şeyler iyiye gidecek, güzele gidecek. Belki birazcık zor olacak ama sonunda inşallah olacak. O yüzden arkadaşlar evle ilgili konularınız varsa, bu taşınmak olur, ev alımı olur, ev satımı olur. Bunlarla ilgili işte böyle önemli durumlarınız varsa inşallah dostlarım sabrediyorsunuz. Sabrınızın sonunda da kavuşuyorsunuz diyorum Allah'ın izniyle. Şöyle devam edelim dostlar. Evet. Arkadaşlar çok böyle güzel bir kutlamanız var, yakındır. Gerçekten bir şeye çok sevineceksiniz, kutlayacaksınız. İyi ki oldu diyeceksiniz. Bir göz aydınlıklarınız var ki. Yani uzun zamandır aslında gerçekten bu kadar belki de mutlu olmadınız, bu kadar sevinmediniz. Yengeç burçları olarak çok zorlu süreçlerden geçtiniz yakın dönemde. Bakın özellikle sevgili yengeçler 1-1,5 yıllık bir süreç öncesine gidin. Gerçekten bir takım şeyler yine bir nebze iyiydi diyeceksiniz. Şu an o 1-1,5 yıllık sürecin ne kadar sizin için biraz böyle zorlayıcı olduğunu hatırlayacaksınız. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Artık o süreçlerin de sonuna geliniyor. Artık o karmaşıklıklar bitiyor inşallah. Böyle Bunaldığınız, daraldığınız konularla ilgili çözümler olmaya başlıyor. İş konularıyla ilgili güzel açılmalar, ferahlıklar var. Yeni bir iş olabilir, bir iş girişiminde bulunabilirsiniz. Ortaklı, ortaklıklı bir takım işler yapabilirsiniz. Canla başla bekleyen birisi olabilir bakın bunun için. Ya ben hazırım seninle gerçekten, bak gel biz böyle bir iş yapalım diyen filan birisi olabilir. Önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki süreçlerde ve gerçekten hani bir şeyler için yeni yeni yollara çıkabilirsiniz sevgili Yengeç burcu dostlarım. Evet, şöyle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Aklınızda bir kişi var. Aklınızdaki kişiyle ilgili artık şunu söylemeye başlamışsınız. Ne yapıyor? Gerçekten anlamıyorum. Artık ne yapıyor? Neden böyle yapıyor? Yani bir türlü anlamlandıramıyorum. Bu kişi benim yüzüme başka konuşuyor, başka davranıyor. Yanımdan gittikten sonra farklı bir insan oluyor. Bir anda değişmeye başlıyor her şey. Farklılaşmaya başlıyor. Sanki benimle konuşan, yanımdayken bana o şekilde davranan insan o değilmiş gibi benle arasında bir mesafe olduğunda diyorsunuz. Farklı bir davranışta. Gerçekten anlamıyorum. Bakın burada hatta siması çıkmış. Siması böyle gözünüzün önüne geliyor ve gözünüzün önüne geldikçe diyorsunuz ki gerçekten anlamıyorum artık ne yaptığını. Yani şöyle de bir şey var, artık bazı şeyler mantığınıza da uymamaya başlamış yengeçler olarak. Şimdi mantığınıza uymadığı noktada da sizin geri adımlarınız başlar. Böyle bir sürece de girebilirsiniz. Her an böyle bir şeylerden vazgeçebilirsiniz. Her an birinden vazgeçebilirsiniz. Her an başka bir böyle düşüncede olabilirsiniz. Hissiyatta olabilirsiniz. Yani tık diye bu gerçekleşebilir arkadaşlar. Çünkü bir şeylerin böyle sabrın artık sonlarına da gelmişsiniz. Onu görebiliyorum. Her sözde, her konuşulanda, her şeyde güzellik aradınız. Hepsinde böyle bir güzel baktınız, iyi baktınız. Ama bunun karşılığını alamıyorsanız eğer ve bir şeyler artık sizin için bazı sorular cevap bulmuyorsa dostlarım, diyorsunuz ki yani artık gerek yok. Bakın burada bazı böyle net kararlar alacağınızı görüyorum. Ama hani o net kararları aldıktan sonra biraz karmaşık olacakmış gibi düşünüyorsunuz da öyle değil. Yani karmaşıklık aşılmayacak şeyler değil. İnşallah ilerleyen süreçlerde güzel sevinçleriniz var. Şurada gülümseyen yüzünüzü gördüm. Gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. Belki bunu siz çok net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yüzünüz gülümsüyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Sevdiğiniz bir kişinin çok büyük bir sevinci, ailenizden kan bağınız olan birisi de olabilir. Onun sevinciyle siz de mutlu olacaksınız, bunu gördüm.
Dostlarım, bir laflar, bir sözler, bakın şurada gördüğümüz şeyler laf söz, biliyor musunuz? Bir de böyle ben iyi konuşuyorum, yok ben iyi söylüyorum filan diye iddia eden insanlar, dedikodular, bir takım şeyler. Yani hiç hoşlanmıyorsunuz, siz istemiyorsunuz, istemedikçe <clears throat> sanki böyle bu tarz şeyler sizi buluyor. Laflar, sözler <clears throat> kulağınıza gelecek. Canınızı sıkmayın, kendinizi üzmeyin. Bir şeyleri güzel başarıyorsunuz demek ki, yapıyorsunuz demek ki. Yani konuşulmak arkadaşlar <clears throat> her zaman da kötüye yorulmamalı demek ki bir şeyleri başarıyorsunuz. Bir ilanınız var. Nedir bu ilanı olmak? Ben başardım. İşte neyi başardım? Bir işle ilgili bir şey başardım. Eğitimle ilgili bir şeyi başardım veya işte nişanlanıyorum, sözleniyorum, evleniyorum gibi bir ilanınız var. Ve sevinçle böyle sanki haykırmak istiyorsunuz. Hatta etrafınızdaki insanlar sanki böyle kulak kabartmış bir şekilde sizin söylediklerinizi dinliyorlar. Ve sevincinizi çevrenizle paylaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben dostlarım ben şöyle bir şey görüyorum. Aklınızdaki kişiyle uzun zamandan sonra bir görüşme ihtimaliniz görünüyor burada. Yalnız bir araya gelmişsiniz ama birbirinize karşı sanki iki tarafta böyle ben haklıyım, sen beni anla, sen beni anla. Yani iki tarafta sen beni anla diyor. Böyle bir araya gelip konuşma ama birbirinize karşı mesafeli durma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Yakın dönemde. Bunu farkında olursanız bir tık bunu kırmaya çalışın. Yani çünkü konuşma ilerlemeyecek eğer bu şekilde olursa. Karşı taraf diyor ki o beni dinlesin. Siz diyorsunuz ki o beni dinlesin. Belki bir tık böyle dinleyebilirsiniz. Daha sonrasında söyleyeceklerinizi söyleyebilirsiniz. Yani bu kez de arkadaşlar sabırlı olan taraf siz olabilirsiniz gibi görüyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Evet, şöyle bakalım tabağımıza da sevgili Yengeç Burcu'm. Şimdi arkadaşlar şöyle tabağımı şuraya almak istiyorum ve yorumlamak istiyorum. Evet, sizin yaşantınızda, hayatınızdaki gelişmelere size şöyle uzaktan bakan birisi var, görüyorsunuz değil mi? Peki bu insan neden uzaktan bakıyor? Yani sadece kafa kısmı çok belirgin çıkmış. Bakın gövde kısmı çok belirgin çıkmamış. Aslında bunun sebebi benim aklım, düşüncem sende, işte ruhum, yüreğim sende ama yani Adım atmak konusunda adım atamıyorum. İşte oraya gelemiyorum, yanına gelemiyorum ama seni hep gözlemliyorum, özlüyorum, seni düşünüyorum diyen, hayatınızı uzaktan izleyen bir kişi çıkmış. Ne yapacak biliyor musunuz? Bu insanın şöyle bir huyu var yalnız. Duruyor, duruyor, duruyor. Bir böyle karşınıza çıkabilir veya birden böyle pat diye arayabilir, sorabilir, konuşabilir. Birden sizi şaşırtabilir arkadaşlar. Evet, burada bir hane içerisinden bakın şöyle güzel bir pencere açıldı. O pencereden, daha doğrusu kapı gibi arkadaşlar, pencereden ziyade bir kapı gibi ve çok aydınlık, bakın çok ışıldıyor, farkındasınız değil mi siz de? Yani çok güzel bir enerji açıldı oradan. Bu evinize gelecek bir şey mi, bir misafir mi veya evinizden sizin atacağınız bir adım da olabilir. Bu kapının açık olması ve burada bir güneş gibi sanki bir şeyin böyle bir ışığın parlaması çok güzel arkadaşlar. Gelen birisidir veya evden adım atılacak bir konuyla ilgili hayırdır. Bu hayırlara yorumlanabilir arkadaşlar. Ama çok güzel göründü gerçekten. Bunu da alın, kabul edin lütfen sevgili dostlarım. Şöyle bir sima yüz ifadesi şeklinde çıkmış. Özellikle ağız kısmı birazcık böyle büyük ve siyah çıkmış arkadaşlar. Aslında böyle olmasının sebebi şu, işte bir şeyler söyleyecek, bir takım böyle belki suçlamalarda bulunacak bir şey olacak ama bakın tam önünde birisi durmuş ve onun ağzını kapatmış. Hayır diyor, söyleyemezsin. Sizi birisi koruyor arkadaşlar. Bulunduğunuz yerde arkanızda duruyor. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama gerçekten tabii ki Allah'tır hepimizi koruyan. Orada bir kişi size böyle bir koruyor, kolluyor. Bu iş yeriniz olabilir, arkadaş çevreniz olabilir, akraba çevreniz olabilir. Birisi diğerini susturuyor. Böyle bir sıkıntı hiç farkında olmadan atabilirsiniz, bilginiz olsun. Ama açılımınızı genel olarak ferah gördüm. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.